Beş vakit namaz kılmayanlar cennete giremez diyor. Ben demiyorum, Kur'an diyor. Benim sözümü beğenmiyorsan aç Kur'an'a bak. Cehennemde cehennemlikler yanarken melekler soracaklarmış onlara, melekler. Ya siz niye geldiniz buraya? Niye geldiniz diye melekler cehennemde yanan insanlara soracaklar. Kur'an'da sureden mealini naklediyorum beyler. Kafadan atmıyoruz. Açın. Hafız olmadığım için yerini bilmiyorum ben tam. Ama burası hafızlık kursu vardır bilenler. Şimdi Arapçası gelmedi aklıma. Melekler soruyorlar, siz buraya niye geldiniz? Cehennemde ne işiniz var? Onların cevabı ne oluyor biliyor musunuz? Biz namaz kılanlardan değildik. Ayet bu. Beş vakit namaz kılmayanın paçasını kurtarması çok zor. Çok zor.